Merhaba arkadaşlar. Bugün karahindibanın suda ve sabunlu suda nasıl tepki verdiğini gözlemleyeceğiz.
Evet.
Bu su, bu normal su, bu da sabunlu su.
Evet. Ben sabunlu
Başlıyoruz. Sok.
Hepsini sokamam olabilirim. Ben küçük kopardım. Sabunlu suya sokunca açılıyor. Çıkarınca kapanıyor.
Göster.
Açıldı, kapandı.
Göster.
Ee, normal suda e, batırınca içine çekiyor, çıkarınca yeniden normale dönüşüyor.
Başka deneylerde görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.